Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Aslı. Çeyiz videoları çekiyorum. Bugün size çeyiz kutumda olan ürünlerimi göstereceğim. Güncel çeyiz alışverişim yok bu videomda. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlar kısmına da yorumlarınızı bırakırsanız çok mutlu olurum. Başlayalım. Ee, en son A yüz bir'den yaptığım şöyle bir alışverişim vardı arkadaşlar. Bu altılı sosluk ve reçellik seti diye geçiyor. Ferme markalıymış şu şekilde. Ee, ben iki takım almıştım arkadaşlar bunu. Ben hatta A yüz bir online'dan başka bir ürün alıyordum. Ee, onu tamamlamak için aldım ve ikili alımda çok daha uyguna geliyordu. Adet fiyatı yirmi yedi buçuk lira gibi bir şeydi. Ben bu ikisine elli lira gibi bir şey ödedim diye hatırlıyorum. Şu şekilde iki kutu aldım. Yemek masalarında, kahvaltı masalarında iki takım daha şık duracaktır diye düşünerekten böyle bir iki takım tercih ettim. Şöyle sizin için de bir tanesini açtım. Kurulumunu yaptım. Şöyle dümdüz porselen, porselen demeyelim, seramik hatta. Şöyle e, bambu altlığı olan ahşap, düz bir sunum tabağı. Bunlar şu şekilde de kaselerini göstermem gerekirse minik. Dediğim gibi bunlar da e, kahvaltı masalarında reçel, çerezlik olarak kullanılabilir. Yine kahvaltılarda sos, zeytin, her şeyi kullanmak için gayet uygun bir ürün olduğunu düşündüğümden iki paket tercih ettim. Kahvaltı masalarında şık duracaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunları kaldırıp diğer ürünlerime geçelim. Şu şekilde kuplar aldım ben arkadaşlar. A yüz bir'den almıştım ben bu ürünleri. Şu şekilde şuralarında kristal detayları olan, iç haznesi olarak da gayet güzel, porsiyon olarak da duruş olarak da çok şık. Ee, ben buraya dört tanesini çıkardım arkadaşlar ama sekiz adet vardı ve ben hepsini de almak istedim bu ürünlerin. Gayet de güzel. Kullanım için sütlü tatlılara, pudinge, dondurmaya yaz döneminde çok uygun olduklarını düşünüyorum. Camı da çok güzel arkadaşlar, yani ince de değil. Gayet kullanışlı bir ürün olacağını düşündüm. A yüz bir'de yine normal fiyatının üzerinden indirimdeydi bunlar arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam adet fiyatları dediğim gibi bu ürünlerin iki ya da iki buçuk lira gibi bir şey olması gerekiyordu. Ben de kalan sekiz taneyi bu yüzden almak istedim. Bu ürünüm de böyleydi. Sonrasında ise şöyle Makarna tabaklarım var arkadaşlar. Bunları Şok Market'ten almıştım. Şok'a, Migros'a, A yüz bire ara ara geliyor. Bu ürünler Keramika'nın ürünleri arkadaşlar. A yüz bire gelenler desensiz. Migros'a ve Şok Marketlere gelenler ise bu şekilde yazı detayları olan, şu şekilde üzerinde yazısı olan ürünlerde şöyle görebiliyorsanız pasta yazıyor. Gayet derinliği güzel. Ben iki adet tercih etmiştim arkadaşlar bunlardan. Adet fiyatları da on dört küsur liralı bir fiyat diye hatırlıyorum. A yüz bire gelenler şu an bundan çok daha uygun bir fiyata geliyor arkadaşlar. Tek farkı dediğim gibi deseni değil, dümdüz olanlarıydı. Benim için de zaten çok bir fark etmezdi ama dediğim gibi ben bunu almıştım artık. Bir daha da alma gereği duymadım. Salata, mantı ve makarnalar da çok kullanışlı olacaktır diye düşünüyorum. Çok beğenmiştim. Ben de bu şekilde iki adet tercih ettim arkadaşlar. Bu, bu videomda bol bol ikili tabaklarım var arkadaşlar. İki kişilik oluşturdum. Bunları da yine Madame Coco'dan almıştım ben arkadaşlar. Şu şekilde vintage desenleri olan büyük servis tabakları şöyle. Ben bundan iki adet almıştım arkadaşlar. Hatta bizim buradaki İzmir'deki, Buca'daki Madame Coco mağazasının outlet katından almıştım. Şu an hala satışta olan bir ürün mü bilmiyorum. Şöyle iki kişilik kahvaltı masalarında servis olarak kullanmak için aldım. Ya da sonrasında herhangi bir şeyi servis yapmak için de kullanılabilir. Porseleni çok güzel ve çok güzel desenleri var. Bunun yemek takımı da vardı arkadaşlar. Kaseleri, yemek tabağı, pasta tabağı. Bayağı hani detayları olan bir üründü ama şu an dediğim gibi hala satışta mı Madame Coco'larda bilmiyorum. Bakmak isteyenleriniz varsa Madame Coco'nun kendi mağazalarından bir bakabilir. Yine bir diğer ürünüm ise şöyle. Bunlar da Keramika'dan oluşturduğum şöyle iki tane on dört Şubat temalı, yani Sevgililer Günü temalı kalp detayları olan şöyle Keramika'nın iki tane servis tabağını aldım. Kare şeklinde olanlardan aldım. Şu üzerindeki desenlerden benim iki adet fincanım vardı arkadaşlar. Şu şekilde iki kişilik böyle minik bir kahvaltı takımı gibi diğer kırmızı parçalarla oluşturabileceğimi düşünerekten şu şekilde iki tane tabağını tercih ettim. Şöyle desenleri çok güzel, bir kız ve oğlan var. Kalp detayları var dediğim gibi. Bu ürünüm de böyleydi. Bunu da yine burada bir züccaciye'den almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam adet fiyatları da beşer lira gibi bir şeydi arkadaşlar. Şu bakır cezvemi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu annem bana hediye getirmişti. Ben almadım. Buradan ona teşekkür ediyorum. Nevşehir gezisinden dönüşte almıştı bana sağ olsun. Şöyle bir büyük cezvem olmuş oldu. Umarım lezzetli güzel kahve içmek de nasip olur.
Bir diğer ürünüm ise şu şekilde yine e, buradaki yerel bir züccaciyeden aldığım tabaklarım arkadaşlar. Ben bunları altı tane tercih ettim arkadaşlar. Bunların yine yanlış hatırlamıyorsam adet fiyatları beşer lira gibi bir şeydi. Ben masada e, tek tip tabak kullanmayı seviyorum. Bütünlüğü olsun istediğimden ben bu şekilde altı tane tercih ettim. Salatalarımda, işte makarna sunumunda, işte sarma, börek bir şey koyduğumda güzel durur diye şu şekilde bir tabak tercih ettim. Salata tabağı. Gayet güzel, iç derinliği de güzel, büyük. Şöyle dümdüz, beyaz, her şeyle de uyabileceğini, kombinleyebileceğimi düşünerekten altı tane aldım bu şekilde arkadaşlar. Bu ürünlerimi de böyle umarım kullanışlı bir şekilde kullanırım. Bunlar porselen değil yalnız arkadaşlar, seramik ürünler. Umarım makinede ya da sonraki kullanımlarda herhangi bir çatlama, deformasyon olmaz. Bir diğer ürünümüz de hemen şu şekilde aldığım, çok beğenerek aldığım altı tane servis tabağım arkadaşlar. Bunların adet fiyatlarını yanlış hatırlamıyorsam on lira gibi bir şeyden aldım ben arkadaşlar. Burada yine yerel bir züccaciyeden aldım. Boyut olarak bayağı büyükler. Ebatlarını bilmiyorum ama dümdüz beyaz oluşları çok hoşuma gitti. Her şeyle kombinleyebileceğimi düşünerekten böyle bir şey tercih ettim. Bayağı da büyükler. Çok şık duracağını düşünüyorum. Bu şekilde istediğimiz gibi hasır suplalarla ya da farklı Amerikan servislerle kombinleyebilirim diye böyle bir şey tercih ettim. Farklı bir kahvaltı masası ya da sunum masası istediğiniz gibi hazırlayabiliriz diye düşünerekten böyle bir şey aldım arkadaşlar. Bunları da dediğim gibi altı adet tercih ettim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu kutumdan çıkan ürünlerim de bu kadardı. Ee, videonun sonunda videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.